Sevgili dostlar, İtopya'nın, İtopya, İtopya Bilgisayar'ın katkılarıyla geldiğim CES fuarında inanılmaz bir monitör buldum. Şimdi onu size göstermek istiyorum. Yanımda duran monitör, Asus tarafından dünyada ilki temsil ettiği söylenen 27 inç boyutundaki 4K OLED oyuncu monitörü. 27 inç 4K OLED oyuncu monitörü. Gerçekten anlatması söylemesi bile çok keyifli. OLED diyorum ama aslında QD OLED bu. Yani kuantumdan nano kristallerle güçlendirilmiş OLED bu. Bunu anlama geliyor. OLED çok iyi renkler veriyor. Siyah gerçek siyah olarak gösteriyor ama Burning gibi listelerden dolayı yüksek parlaklığa çıkma konusunda temkinli olunması gerekiyor. Fakat kuantumda kristallerle birlikte gerçekten yüksek parlaklığa çıkılabiliyor bu monitör dedim. Daha da önemli olan şu yanma riski konusuyla ilgili olarak Asus muazzam bir mühendis çalışması yapmış. Bakın burada Neo Proximity Sensör deniyor. Buradaki ayarlar yardımıyla OLED care kısmından Neo Proximity sensöre giriyorsunuz, mesafeyi seçiyorsunuz ve siz o mesafenin dışına çıktığınız zaman, örneğin tuvalete ya da mutfağa gittiğiniz zaman ekran sadece siyah göstermeye başlıyor. Niçin? Piksellerin ömrünü uzatmak, pikselleri korumak için gerçekten fantastik bir monitör. 240 Hz, 0.3 milisaniye çok iyi olmuş.